Kendi dünyamızı kuruyoruz gün 4. Dünyamızı açalım. Gelen takipçi sayısı 22. Niye böyle bu? 100'den fazla yorum var ama kimse abone olmuyor. Neden? Yine de kıramadım sizleri, yorumları buldum. Bir arkadaş gergedana çok fena takmış. Ona gergedan koyacağım. Buraya 22'sini de koyuyorum. Şunlar burada birlikte bir köy kursunlar. Etrafı dolaşıyorlar. Bir adaya koyduğum için ne yapacaklarını şaşırıyorlar. Bu Esperado Zartur bir yere bağlı değil değil mi? Bu kralın ismini Azerbaycan yapıyorum. Tea is the way. Çay yolundalar. İsmi değişmedi ama bu kralın ismi. Burası köyün ismi olduğu için aslında ben krallığın ismini yaptım. Ve buranın başkentini de İstanbul yapıyorum. Ve Osmanlı'ya altın beyin koy demişsin ama çok şüpheli duruyor. Kenara koyacağım. Ne bu arkadaş? Bana bir şey itelemediler değil mi? Evet, altın beyin herhalde işe yarar. İnanıyorum siz yapabilirsiniz. 10 tane tavuk istemişsiniz. Niye böyle bir 10 tane istemişler bunu bilmiyorum. Ve her millete bir gergedan koy demişim. Şuraya bir gergedan koyuyorum. Tamam, hallediyor onlar. Size de bir gergedan. Siz elf köyüne de bir gergedan. Size de bir gergedan. Herkese gergedan. Şimdi isimleri yapalım. Şu arkadaş Berkay. Aizen. Sen kral olmak istemişsin ama güveniyorum. Sen yapabilirsin. Normal bir vatandaş yaptım, kral ol. Ve MBLL diye bir isim var. Ne olduğunu bilmiyorum. Bir bomba istemiş. Şurayı mayınlı bölge yapıyorum. Kesinlikle bunlar geçsin de patlasın diye değil yani. Yanlış anlaşılmaz. Lan ne ara patladı? Aa, hangi dangalak patladı? Bir ateş büyüsü koy demişler. Şuraya bir ateş büyüsü diyeceğim de bu siz köyü yıkıyorlar burada. Aa, şimdi şuraya ateş büyüsü koysam ne olur? Ortalığı karıştırıyor. Herkesi yakıyor. Aa, manyağa bak. Ateşçiler burayı ele geçiriyor. Ve geri kalan herkes uzaylı ve ejderha istemiş. Uzaylımız var mı? Ejderhamız var. Al ejderha. Anında yediler. Oğlum bunlara çok fazla bir şey verince bunlar çok mu güçlendi? Oğlum bunlar yeşil olmuş. Bizimkiler bunları ele geçirmişler. Şuraya bir UFO. UFO gördünüz hiç mi? Oğlum nereye gidiyor bu UFO? Ne yapıyor? Adam adam kaçıracaksın mı? Koyu mu taşlayacaksınız lan? Neyse takılsın orada. Ve goblin koyacağım ama goblin'i bulamadım. Oyunda goblin yok mu? Ya size ben yardım olsun diye buz küresi şeyi koyuyorum. Al buz büyücüsü koyayım. Bunda mı saldıracaksınız? Siz ne yapıyorsunuz lan? Oğlum koyunlar bir şeyler yapıyor buralarda. Ben bir şey demek istiyorum. Burada süper bal kabağı koysam ne olur şuraya? Ne yaparsınız? Kurutursunuz. Anladım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bakalım bir daha söyleyemedim. Takip etmezseniz insanlar bu kadar hızlı gelişemez. O yüzden takip edin. Nokta. Hadi ben kaçtım.